Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosuna hoş geldiniz. Bu airdrop videomuzda arkadaşlar yatırımsız bir şekilde kazanacaksınız. Bunu en başından söyleyeyim. Hem eski kullanıcılar da kazanacak hem de yeni kullanıcılar da kazanacak arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu etkinliğimiz Bitexen'in etkinliği olacak arkadaşlar. Bitexen'in etkinliğinde eski hesaplarda, yeni hesaplarda 77 dolar değerinde bonus kazanacaklar. 100x'e kadar vadeli işlem açabiliyorsunuz. Birçok ödeme kanıtı da geldi bu Bitexen ile ilgili. 77 dolarla 210 dolar kar yapıp bunu çeken de oldu arkadaşlar. Bununla ilgili bütün ödeme kanıtlarını birazdan bırakacağım. Yani videonun başında gösterdiğim gibi ödeme kanıtlı bir etkinlik olacak. 77 dolar bonusunun nasıl geldiğini göstereceğim. Ek olarak da arkadaşlar yeni kullanıcılar, yeni kaydolacak kullanıcılar da arkadaşlar borsaya kayıt olduğunda, kimliğini onayladığında ek olarak 10 Exen token daha kazanacak. Kendi borsa token'ı. Lafı daha fazla uzatmayalım. Hemen videomuzun detaylarına geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu etkinliğe katılmak için sizlere bırakacağım referans linkine geleceksiniz. Eğer hesabınız varsa zaten bekleyin. Kimlik onaylı hesabınız varsa bekleyin. Eğer kimlik onaylı hesabınız yoksa, yeni kullanıcıysanız önce burada e-mailinizi gireceksiniz ve continue deyip işlemlerinizi devam edeceksiniz. Kimliğinizi onaylamanız gerekecek. Hesap açtıktan sonra bu şekilde hesabınız açılmış olacak. Hesabınızı da verification kısmından onaylatacaksınız. Hesabınızı da onaylattıktan sonra arkadaşlar peki 77 doları nasıl alacağız? Bitexen hesabına geldikten sonra derivatives kısmına tıklayacaksınız. Burada Open Derivatives diyor. Bakın gördüğünüz gibi diyor ki 7. yılı kutlamak için 77 dolar sizlere trade ödülü vereceğiz. Open Derivatives diyoruz. Burada arkadaşlar sizlere soruyor. True diyorum. True diyorum. Sallıyorsunuz yani hiç sıkıntı olmadan sallayın arkadaşlar. Salladıktan sonra da direkt submit butonuna tıklayın. Burada soruları zaten sizler düzgünce yapacaksınız. Hepsini işaretlediğinizde yeşil tık olana kadar bekleyin. Yeşil olduktan sonra da submit butonuna tıklayın. Tıkladıktan sonra da buradaki tiki tıklayıp Open Derivatives kısmına tıklıyoruz. Open Derivatives kısmına tıkladıktan sonra anlık olarak 77 dolar bizlerin hesaplarına verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 77 dolarla istediğiniz gibi işlem açabilirsiniz artık. Burada ben limitten giriş yapacağım. Bu şekilde long pozisyonumu açmış oldum arkadaşlar. Şu an anlık olarak PNL'm gözüküyor. Likidite price'ım gözüküyor arkadaşlar. 77 dolarlık ödülü de aldıktan sonra arkadaşlar bunu eski kullanıcılar da yeni kullanıcılar da alabilecekler arkadaşlar. Ödeme kanıtını da sizlere videonun içerisinde gösterdim. Ek olarak şunu da söyleyeyim. Yeni kullanıcılar da burada 10 adet Exen token kazanacak. Toplamda 2 dolara tekabül ediyor. Ek olarak da 2 dolar kazanacaklar. Bu çekilebilir bir para olacak arkadaşlar. Diğeri vadeli işlemler bonusu olarak kullanabileceksiniz. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.